Ama daha önemli bir şey var. Ee, Ebru, <laughs> Ebru seninle çalışmak hakikaten bir yandan da çok keyifli. Yani e, o program, sabahleyin yaptığınız program dehşet bir program. Yani sanıyorum dört kişisiniz orada. Ee, evet. Ya bağlantılar bilmem ne, bütün hani şey insanları biraz ekonomiyi hazırlamak, biraz işte güne hazırlamak, e, Ankara'nın hafif bir nabzını tutmak falan filan bir cehennem ama o cehenneme bir insan nasıl hazırlanır, o cehennemin kazanların arasında ne kaynar, biz onu yakaladık bulduk. Evet, o hazırsa e, Ebru'nun o V T R'sini, reklam arası V T R'si var ya, o çok keyifli bir şey, onu bir izleyelim.
Düştüğümü mü vereceksin?
Tabii canım, hep düşüyormuşsun. Allah düşürmesin. Demin burada da düşüyordum. Hazır mı? Şarkı. Ha lütfen. <laughs>
En kötü sesler bile idare eder hale geliyor bu stüdyoda. Ee, nasıl demeyin, biz girdik. Hakikaten en kötü seslerin idare edebilir hale geldiğini gördük. Dinlerken bu mu idare eder hali de demeyin ama gülmek serbest.
Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulurum yine seni severim. Cenneti değişmem saçının teline, ömrümün yettiği kadar seni.
Türkiye ekonomisinin neden bu duruma geldiğini bana artık sormayın lütfen.
Emre Aykin'i gördünüz orada.
Tweetle atmayın. Gördüğünüz gibi e, ekonomiye böyle hazırlanıyoruz. E, bayağı şey, yani herhalde kötü günlerden geçiyor değil mi?
Yakın hazırlanıyoruz çünkü Emre Aykin e, inanılmaz e, o iPad <laughs> aletinden bize müzikler dinleterek sabah geliyor.
Tabii enfes ya.
Enfes. E, evet, kulaklarım bol bol çınladı.
Emre Hoca'yı da ağırladık burada. Yani bir kere normal bir adam değil.
Hani onlar <laughs> sabahleyin böyle çok e, agresif oluyorlar, çalışmaya çalışıyorlar. Ben de günaydın ve eğlenerek geliyorum, sinir ediyorum dedi. Sinir olmuyoruz tabii ama hani o kadar enerjiyi anlamıyoruz.
Sen de hiç enerjik değilsin maşallah.
E, biz ikimiz zaten öyle.
<laughs>
Parametre yalnız e, işin şakası bir yana, e, C N N Türk ekranına baktığınızda on iki yıl boyunca e, aynı e, formatta, aynı saatte, aynı isimle devam eden ender programlardan biridir. Aslında sadece C N N'de değil, bütün hani televizyonlara bakıldığında. Eskiden e, anlatırlardı, T R T'nin ajansı vardı ve bütün basın toplantıları bile o saate göre yapılırmış. Aslında bir anlamda hani onu andıran bir e, oturmuşluğu var o programın. E, ben Hürriyet'te başladım. Aslında ben televizyoncu değilim. E, tamamen bu işi on yedi on sekiz yaşında işin mutfağında başlamış, muhabir olarak başlamış, haberci olmak isteyen biriydim. Sonra yolum C N N'e geldi ama altı yedi yıllık bir Hürriyet geçmişim var. En büyük şansım çok değerli insanlarla ve çok, yanımda yol arkadaşlarım ve büyüklerim, yöneticilerim hepsi en büyük şansım budur. Hepsine buradan çok teşekkür ederim. Çok değerli insanlarla birlikte olmanın e, verdiği avantajı sonuna kadar kullandım.
İlk pazarı kimle çıktın? Tamam, bu, bu mesleki bir şey.
Pazara çıkmadım.
Pazara tek başına mı çıkarsın mesela?
Ee,
Hiç semt pazarlarına gidiyor musun?
gidiyorum tabii.
Heh, işte o pazara ne zaman çıkıyorsun?
Annem telefon açıp yalan demesin ama oradan. <laughs>
Valide Hanım lütfen, lütfen e, tekzip hakkınızı kendinize saklayınız. Bu hanımefendi mutlaka yani hani ben bilirim ki yani bir ulus pazarı vardır bir kadının hayatında İstanbul'da yaşayan, ne bileyim bir Beşiktaş pazarı falan.
Tabii ki giderim. Çok da severim. Çok da severim.
Ee, en popüler pazarlarınız hangisi şu sıralar?
Salı pazarıydı bir dönem. Çok gittim.
Salı pazarı taşındı galiba değil mi ama?
Taşındı o bitti.
Hı hı.
Ee, Cuma pazarı var onun yerine. <laughs> Beşiktaş pazarı var, tavsiye ederim. Güzel. Çeşme Alaçatı pazarını gezdim. Çok beğendim.
O biraz sosyetik değil mi ya Çeşme Alaçatı pazarı?
Yo, her kesimden insan vardı.
Ha gidiyorlar yani. Orada daha çok yerel malzeme.
Evet, hepsi gidiyor. Giyim ağırlıklı.
Hı hı.
Ben bana da uygun.
Peki.
<laughs>
Ee, Güven, en çok hangi şeyden, coğrafyadan, Türkiye'de hangi coğrafyanın evlerinden haber çıkıyor? Her evde bir haber var ya.
Hangi coğrafyanın evi? Anadolu'nun her yerinden.
Her yerinden çıkıyor mu? Ya eşit ağırlıklı hemen hemen.
Her yerinden çıkıyor. Ben yüz elliye yakın yüz elliye yakın insan hikayesi yaptım. Bu insanlardan on beşi şu anda hayatta değil, aramızda değil. Son hikayelerini bize anlattılar. Özellikle yaşlı insanların hikayelerine çok önem veririm.
Hı hı hı.
Çünkü onlar çok şeyleri var ve anlatacak ortam bulamıyor. Yani birçok hikayesini anlatamadan aramızdan göçen insanlar var. Bu bir şans oldu. O insanların hikayesini dinlemek benim için de güzel oldu. Şimdi bir kitap hazırlıyorum. O on beş kişinin hikayesini ekrana geçeceğim. İnanılmaz hikayeler. Yani mesela Türkiye'de Türkiye'de eşini Nazilere kaptıran, trende Nazilere kaptıran bir insan tanıyor musunuz?
Bir tanesinin özetini geçsen, yani hangisi seni böyle derinden etkiledi, yaraladı? Evet.
İşte İzmir'de yaşayan bir teyzemiz vardı, vefat etti. Ee, şeye Fransa'ya gidiyor. Fransa'da evleniyor. Dönerken trende Nazilere yakalanıyor. Ve Naziler eşini alıyor. Tekrar e, geri dönüp Marsilya'ya saklanmak zorunda kalıyor. beş yıl Marsilya'da aç susuz bir şekilde saklanıyor. Türkiye'ye dönemiyor. Türkiye'ye döndükten sonra Musevi olduğu için e, biliyorsunuz o dönemdeki e, vergi meselelerinden evlerini kaybetmiş. Geldiği zaman hiçbir şey bulamıyor. Eşini arıyor yıllarca, onu bulamıyor. Sonra eski sevgilisi evleniyor. Onunla beraber eşini aramaya başlıyorlar. Almanya'ya gidiyorlar, İsrail'e gidiyorlar. Ve ondan hiçbir haber bulamıyorlar ve eşinden sadece bir tane yüzük kalmış. Yani çok güzel bir hikayeydi.
Abi feleğin kaç tane tokatını ne
Film olur ya, evet.
Mesela evde çocukları çizmeyle dolaşamıyorlar.
kadar seri halde yemiş kadın ya?
O çizme ona Nazi çizmelerini hissettirdiği için anne çok rahatsız oluyor. Yıllarca evde kimse Nazi çiz, şey, çizme giymemiş. Çizme giyerek dolaşmamışlar.
Hmm.
Ve e, babası e, onun Marsilya'da olduğunu öğreniyor. Musevi oldukları için e, bir çeşit e, işte Bulgaristan, Macaristan bir yolla bir paket gönderiyor. Paketin içinde şey var, Apikoğlu sucukları var.
Ve oraya gönderdiği sucuk e, orada kesip yiyor ve Marsilya'da açlık olduğu için insanlar şaşırıyor. Sucuk kokusunu duyunca şaşırıyor. Ve onlara tek tek insanları parça parça sucuk tattırtıyor. Ve inanılmaz bir hikaye. Yani o Marsilya'da başlıyor, Türkiye'ye geliyor.
Müthiş bir şey.
Türkiye'de yaşadıkları doksan iki yaşındaydı ben e, programı yaptığımda. Programdan bir sene sonra vefat etti. Yani güzel bir şey. İnsan eve girdiğiniz zaman insanlar resimlerini açıyor. Bütün özel hikayelerini sizle paylaşıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kapıyı çalıp pardon evinizde haber var mı diye mi soruyorsun? <clears throat> Nasıl başlıyorsun?
Zaten e, öncelikle eskiden <clears throat> pardon telefonla başlamış rastgele.
Hadi canım.
Evet yani rehberi açıp evet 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 bir şehir bir şehir belirliyorduk.
Rehberi aç. Aa, A'dan başlıyoruz. Bunda kesin haber var. <laughs>
Mesela diyelim ki e, Kayseri. Kayseri'ye gidiyoruz. Telefon rehberinden birilerini açıyorum, arıyorum. Bazısı manyak mısın diyorlardı. Bazısı kabul ediyordu, etmiyordu. Ve insanlar kabul ediyordu. Gidiyorduk, işte oturup çay kahve içiyorduk. Niye geldiğimizi anlatıyorduk. Başlıyorduk sohbete. Yavaş yavaş onları ısındırıyoruz. Biz biraz espri yaparak, işte kendimizi ifade ederek. Sonra resimleriniz var mı diyordum. İşte insanlar eski resimlerini getiriyor. Bu kimin resmi? Babamın resmi. Baban ne iş yapardı? İn- İnanılmaz resimler var. İnanılmaz fotoğraflar çıkıyor. Ve onlar da farkında değil. Biz bu programı yaptıktan sonra birçok insan evinin evinde duran sandıkları açmaya, eski resimlerine bakmaya, işte babaannesiyle sohbet etmeye, hikayeleri toplamaya ve o e, duydukları hikayeleri bize anlatmaya, benim babaannemin şöyle bir hikayesi var, babamın böyle bir hikayesi var demeye başladı. Bir anda açıldı. Biz bazen yetişemez hale geldik.
Müthiş bir şey.
Bazen o kadar güzel hikayeler var. Gidiyoruz mesela teyzeyle röportaj yapmaya, unutuyor. Biz gittiğimizde her şeyi unutuyor.
Güzel.
Çok oldu. iki üç kere gidip geri döndüğümüz oldu.
<laughs> Yol uzun muydu?
Dediler ki hala hatırlıyor mu? Evet şunu şunu anlatıyor, bunu bunu anlatıyor. Biri işte e, Kurtuluş Savaşı'nı hatırlıyor, şunu hala hafızası canlı diyorlar. Heyecanla atlıyoruz, gidiyoruz. İlk sorumuzda ismini bile
Tekrar.
Hatırlamıyorum.
hatırlamıyor. Öyle unutuyor. Öyle çok da
Onlara iş kazası diyoruz ama yani sonuçta bağlıyorsun herhalde. Ama adın da dedikoducuya çıkmıştır. Bana bak, o dedikoducu sarışın çocuk ne yapıyordu hani C N N Türk'teki? Çağırın onu biraz dedikodu yapalım diye. <laughs> Çünkü e, bir sürü şey sorulunca.
bazen insanlar öyle bir açılıyor ki çok özel hikayelerini anlatıyor.
Kaç saat sürüyordu çekim?
Aman aman durun diyoruz. O kadar özele girmeyelim.
<laughs> O kadar da değil, bir dakika.
O kadar da değil.